Bir yerden bırakacağız. Trenden bir yerde ineceksin. İndiğinde belki düşeceksin, belki sürükleneceksin, yuvarlanacaksın ama bir yerde ayağa kalkacaksın. Ayağa kalktığında da çok farklı bir hayata doğru ilerleyeceksin. Ve geçenden, o hayalinden, isteğine doğru ilerle. Bunu yapmak çok ağır bir şey. Evet, çok etrafındakiler destek olmayabilir. Bunun bedeli çok ağır olabilir kendin olmanın. Ama bu bedeli ödediğin zaman özgür oluyorsun. Bu bedeli ödediğin zaman mutlu oluyorsun. Yani mutlu olmak da kolay olan bir şey değil. Yani mutlu olmak da derinlemesine hayatı yaşamak, hayattan tad almak da yani yeme ve cinsellik dışında daha derin, beyinsel olarak tatmin olmak, beyinsel olarak doyuma ulaşmak mücadeleyle ve yani eylemle ve gelişmekle ve kafa patlatmakla oluyor ve böyle bir yolculuk zihinsel olarak akışa girdiğin için, zihinsel olarak o iş ne kadar zor da olsa o işi yapma mücadelesine girmiş olduğun için tatmini ve keyfi çok daha farklı oluyor, zihinsel doyumu. Yani onun için bu doyumu hissetmeye değer mi? Evet, değer yani. O çünkü sen bu süreci değiştirdiğin zaman o gittiğin diğer yolda, o isteklerin ve hayallerin yolunda çok daha belki mutlu bir hayatın olacak. Ama burada kalıp hayaller ve kalıp istekler var. Yani çevrendeki 10 kişiden 8'inin söylediği işte bir kafe açayım, bir şunu açayım gibi aslında senin olmayan hayaller var. Yani insanların sana söyledikleri şeyler senin hayallerin değil. Yani onun için sen tamam bir yol ayrımına girdin ve bu yolu bıraktın. Sonra girdin başka bir yola ve o yolda <laughs> yani o yolda da aşırı mücadele, o yolda da aşırı zorluk olacak. O yolda da ve de veya o yolda da belki o yolu da belki istemeyeceksin. O zaman yani bu esnekliği her zaman gösterebilmek lazım. Yani orayı da bırakabilirsin ama buradaki asıl kritik nokta senin istememene sebep olan şey konfor ve sorumluluk ve mücadele mi? Yani sen aslında o yaptığın işi istememenin, sevmemenin sebebi ve başka hayallere kapılman, o hayalin gibi olan şeylere girmeye niyetlenmendeki sebep konfor arayışı mı? Yani çünkü bu da bir sebep olabiliyor. Yani senin hani sorunun disiplini olmaksa, senin sorunun öğrenmek, çalışmak, sorumluluk almak, disipline olmak sana zevkli ve anlamlı gelmiyorsa veya bunlardan kaçıyorsan o zaman ya o yolu bıraktığın zaman bir şey değişmeyecek. Yani farklı bir yola girsen de her yolda bu var. Ve belki de senin şu an bu yolu sevmeme ve istememe sebebin o yolun seni yoruyor, mücadele ettiriyor olması ve bu mücadelenin sana anlamsız gelmesinin sebebi emeğin, çalışmanın anlamsız gelmesi ile ilgili olabilir. Yani buralar hep sorgulanması gereken şeyler. Yani.